Kameraya odaklanınca e, ne dediğimi anlamıyorum ama kendime odaklanınca ne dediğimi anlıyorum. Of, çenem ağrıdı. Of, çok salağım ya. Öf. Anlatamıyorum ki bir şekilde. Telefonu ters taktım zannettim. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Sürekli yorumlar <laughs> yazdığınız ve bana sürekli istek gelen video ile geldim. Kitap önerileri. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Kitap önerileri videoları gelecek yine. Ee, kitap aldıkça okudukça bu sefer tekrar yine size kitap önerisi yapacağım. Artık kameram ve kadrajım yamuk olmayacak çünkü bir tripod aldım ve bunu size yeni söylüyorum. Çünkü e, ilk tripodla olan videom olacak bu benim. Ay aşırı mutluyum. Bundan sonra kamerayı nasıl yapacağım, nasıl yamuk oldu şeyi çekmeyeceğim. Çünkü çok rahatım şu anda tripodum olduğu için. Ee, son bir şey <laughs> söyleyeceğim, öyle geçelim videoya. Ee, şuraya bir yere Bookstagram hesabımı bırakacağım. Oradan da Bookstagram hesabımı beni takip etmeyi unutmayın. Hatta şu an orada bir maraton bile yapıyoruz. Ee, haberiniz olsun. Beni Bookstagram'dan takip edin. Öptüm. Neyse hadi videoya geçelim. Kitabım Malamander. Malamander'ın ikinci kitabı çıkacak. Ben bu kitabı şu an yeni öneriyorum. Neyse ben bu kitabı ilk aldığım zamanlar okudum. İlk haftasında falan okudum ve gayet beğendim ve bu da fantastik. Gerçekten çok çok güzel bir kitaptı. Kitabımız Tuhaf Deniz Kasabası'na geçiyor ve iki ana karakterimiz var. Bir iki ana karakterimizden biri Herbert Limon. İnşallah telaffuzum doğrudur. Deniz kasabasındaki bir Nautilus oteli var. Orada kayıp eşyaları insanlarına, sahiplerine ulaştıran o işi yapıyor otelde. Ve diğer ana karakterimiz de Violet Parma. Violet Parma yıllar önce, yani on iki yıl öncesinde doğduğu zamanlarda ailesi esrarengiz bir şekilde ortadan kayboluyor bu kasabada. Ailesinden bir şekilde haber alınamıyor. Violet Parma da bu işi Herbert Limon'la beraber çözebileceğini düşünüyor. Sonuç olarak o bir kayıp eşya sorumlusu olduğunu düşünerek gidiyor, ondan yardım istiyor. Bana yardım eder misin, ailemi beraber bulalım şeklinde. Ve olaylarımız bu şekilde başlıyor. O kadar güzel bir kitaptı ki böyle sayfaları çevirdikçe çevirsiniz geliyor, daha da meraklanıyorsunuz ve gerçekten çok güzeldi. Ben böyle aşık olarak okudum kitabı. Pultuları çok büyük. Hani bir oturuşta bile bitirebilirsiniz bu kitabı. İkinci kitabı çıkacakmış. Genç Timaş paylaşmıştı. İkinci kitabını da hemen alacağım. Ee, çok güzel bir kitaptı. Bunu herkese önerebilirim. Her yaştan, her insan okuyabileceğini düşünüyorum. Özellikle fantastik severler varsa kesinlikle bu kitabı okumalı. Bir diğer önereceğim kitapsa Sokak Nöbetçileri. Elimde tutarken biraz zorlanıyorum çünkü kendisi tuğla kadar. <laughs> Ee, bu kitabı burada yeni görüyorsunuz sanırım. Ben bunu yine şeyde paylaştım. Bookstagram'da paylaştım diye hatırlıyorum. Doğru. Ee, hemen konusundan kısaca bahsedeyim. Ana karakterimiz olan Helin on yedi yaşındayken Koza diye birisinin ekibine dahil oluyor ve bu ekip buna bir görev veriyor Helin'e. Bu görev ise Sokak Nöbetçileri adında beş kişi var ve bu beş kişi Bartu, Lal, e, Mutlu, Işık ve Yankı. Yankı'nın ismini unutuyordum. İyi misin Beyza? Neyse. Sokak nöbetçilerin arasına girip bir casus olmasını istiyorlar. Yani ona bilgi taşımalarını istiyorlar. Ve olaylarımız e, Helin'in sokak nöbetçilerin arasına girmesiyle başlıyor. Bu kitabı iki kere Wattpad'de okudum. Bir kere de elimdeyken okudum ve Çok seviyorum. Gerçekten şu kitabın bende yeri çok ayrı ve e, herkese öneriyorum. Hatta bana çok D M'den böyle işte kitap önerisi isteyenler oluyor. İlk önerdiğim kitap da bu oluyor o kişilere. Çok severek okuduğum bir kitap. Bu kadar kalın olduğuna bakmayın, kesinlikle yazım dili çok akıcı. Eğer Aslı Arslan'dan hiç kitap okumadıysanız bu kitapla başlayabilirsiniz. Çünkü Emare diye bir kitabı daha var ama o biraz şey böyle depresif bir kitap. Kitapta toplam yirmi bir bölüm var ve Wattpad'de devam ediyor. Şu an kırk üçüncü bölüm yayınlandı diye hatırlıyorum. Yanlış, yanlışsa yanlış olabilir, net hatırlamıyorum. Ee, orada devam ediyor. Büyük ihtimal bunun da devamı ikinci kitap olarak basılır. Eğer bitirip bekleyemezseniz oradan okuyabilirsiniz. Haberiniz olsun. Bir diğer kitapsa Yere Yakın Yıldızlara Uzak. Bu kitap ben bilmeden favori kitaplarımdan biri olmuş. Çünkü ne zaman birisi ya da e, kitap önerisi istese ya da en sevdiğim kitaplardan bahsedecek olsam kesinlikle bu kitabı da e, sıkıştırıyorum araya. Bu kitabın da bende yeri çok ayrı. Hala böyle açıp baktıkça böyle bir kendimi tuhaf hissediyorum ve kötü hissediyorum. Hemen kısaca konusundan bahsedeyim. Bestegül adında bir ana karakterimiz var ve Bestegül okula gitmek için evden çıkıyor. Metroya biniyor ve son durağa geldiği zaman o, o duraktan, hani o metrodan bir daha çıkamıyor. Çünkü bir şey oluyor ve e, metronun etrafı taşlar düşüyor ve çıkış ve girişler kapanacak bir şekilde tamamen çöküyor bildiğiniz. Ve bir süre boyunca orada toplam on üç kişiler sanırım Bestegül'le beraber. Evet. Evet, on üç kişiler. Kesinlikle R S'ye Reading Slump'a girdiyseniz bu kitabı size sonuna kadar öneririm. Ee, ben Çürük Vişne çok önyargılı bir insanım ama Emine Tavuz'un kitabını okuyup aşık oldum. Belki Çürük Vişne'ye karşı önyargımı bir gün yıkabilirim, bilemiyorum. Ama bu kitabı da kesinlikle sonuna kadar sizlere öneriyorum. Sonraki kitabım İçinde Bir Sen. Bunu da son e, yaptığım alışveriş videosunda görebilirsiniz. Hemen bunu da okumuştum. Çok güzeldi. Bir dakika, çok güzel diyorsun da konusundan bahsetmiyorsun. Konusundan bahsedelim. Mahinev adında bir karakterimiz var ve Mahinev'in her yaş gününde böyle tuhaf tuhaf olaylar oluyor. Kurtların işte şehre inmesi, yılanların bir anda çok fazla bir şekilde ortaya çıkması, kar fırtınası bunlardan e, birçoğu diyebiliriz. Ve e, bir gün babaannesi buna bir kitap veriyor Mahinev'e. Bu kitap diyor ki bu kitabı açıp oku. Kesin oku, oku diyor ama. Ve yanına da bir tane ayraç veriyor. Mahine kitabı açtığı an kendini çok bambaşka bir yere, yani Varta'da buluyor. Sonrasında buraya nasıl geldiğini, neler olduğunu çözmeye çalışıyor. Çok özgü bir konu açıkçası. Sadece birazcık yavaş, yani biraz değil, kitap çok yavaş işleniyor. Yani dokuz kitaplık bir seri olacak ve her sene iki kitap çıkarmayı düşünüyormuş yazar. dört yıla tekabül ediyor neredeyse bu. Çok uzun bir süre. Ee, ama okurum yine de her kitabını diye düşünüyorum. Fantastik açısından çok güzel. Belki ilk kitapta daha fantastik şeyler koyabilir ya da ne bileyim biraz daha hızlandırabilirdi olayları. Ama e, Binnur abla zaten kendisi demiş hani kitap yavaş ilerliyor, o yüzden dokuz kitaplık seri olacak falan filan demişti. Bunu da söylemiş olayım sizlere. Son bir şey daha. Bununla ilgili yine mesaj alıyorum. Binnur ablanın çoğu kitapta artı on sekiz sahneler var arkadaşlar. Ee, bu kitabında da ilk kitabında çok azıcık var ama devam kitaplarına kesinlikle olacağını düşünüyorum. Çünkü Wattpad'de yazarken vardı. Ki zaten şu ana kadar okuduğum hiçbir kitabında artı on sekiz olmadığını görmedim. Büyük ihtimal bunda da vardır. Eğer bunu okuyup devamını almak istiyorsanız artı on sekiz sahneleri de E, göz önünde bulundurarak bu kitabı alın, haberiniz olsun. E, iki tane de Hasan Ali Yücel klasiklerinden göstereceğim. Bunlar benim en sevdiğim klasikler. E, bir tane daha vardı Dönüşüm ama onu göstermedim şimdi, neyse. Size Romeo ve Juliet, eğer bir e, klasiğe başlamadıysanız size kesinlikle Romeo ve Juliet'i öneririm. Zaten bunun konusundan bahsetmeyeceğim bile. İki aşık yani, adı üstünde Romeo ve Juliet. Bunu artık bilmeyen yok. E, ne kadar klişe olsa bile ben her seferinde açıp okuyorum bu kitabı. Yani çok güzel. Ben bu kitabı çok seviyorum ve zaten şey şeklinde böyle tiyatro metni şeklinde hemen e, okuyup bitirebileceğiniz bir kitap olduğunu düşünüyorum. Klasiğe başlamadıysanız ve başlamak istiyorsanız bunu size öneririm. Ee, yine eğer klasiğe başlamadıysanız yine bir idam mahkumunun son gününü sizlere öneririm. Bunu ne zaman okuduğumu hatırlamıyorum. Olmuştur iki üç hafta. Ee, bunu çok severek ve okudum ve aşırı derecede akıcıydı. Bir karakterimiz var ve karakterimize idam kararı veriliyor. İdam edilecekken işte bir süre öncesine okuyoruz. İşte son gününü, o idam edilecekken günü, duygularını, hislerini, olayları okuyoruz. Gayet güzeldi ve hatta bazı yerlerde o kadar hüzünlendim ki böyle böyle boğazım falan düğümlendi. Kesinlikle öneririm çünkü çok akıcıydı. Öneririm. Daha hep öneriyorsun. Daha yaptığım başka hiçbir şey yok Beyza senin. Bir diğer en sevdiğim e, kitap İsyan. E, bu bilim kurgu kitabı ve ben gerçekten çok severek okumuştum bu kitabı. İkinci kitabı var. Başlayıp on on beş sayfa bıraktım başka bir kitap için. Genel olarak sevilen bir kitap. Eğer bilim kurgu seviyorsanız kesinlikle önerebileceğim bir kitap. Ama başları yavaş ilerliyor. Ben ilk yüz sayfada falan çok sıkılmıştım. Ama devamı gerçekten çok güzeldi. Action falan bayağı iyi. Düşünün ki bir hava kirliliği var ama bu hava kirliliği o kadar ileri düzeyde ki insanlar artık maske kullanmak ve böyle kos- özel kostümler kullanmak zorunda kalıyorlar. Ve insanlar da ikiye ayrılmış durumda. Yollar ve meyler. Meyler yoksul olanlar, bu özel kostümden yararlanamayanlar, her gün bu pis havayı soluyan insanlar. Yollarsa bu işte zengin, kostümü kullanan, işte meyleri düşünmeyen kişiler oluyor bu yollarda. Ve ana karakterimiz olan Sho. Sho diye okunuyor diye düşünüyorum. Çünkü ben bunun çevirisinden falan bakmıştım. Sho olması lazım. Ana karakterimiz Sho da bu düzenini düzeltmek istiyor ve Sho ve arkadaşlarının bu düzenle ilgili olaylarını okuyoruz. Yani e, macerası çok üst seviyedeydi ama dediğim gibi ilk yüz sayfası bana çok sıkıcı gelmişti. Bırakacaktı bile denebilir ama bırakmadım. İyi ki de bırakmamışım. Ee, dediğim gibi bilim kurgu seviyorsanız bunu da size kesinlikle kesinlikle öneririm. Kimse Gerçek Değil. Kimse Gerçek Değil gerçekten benim yine son zamanlarda okuduğum ve çok severek okuduğum bir kitap olmuştu. Ee, Zeynep Seydan Solucan serisini okumuştum önceden ben ama gerçekten çok da sevebildiğim bir seri değildi. Başkaları seviyor ama ben çok sevememiştim ve çok uzatılmış bir seri olarak gelmişti bana. Değinelim. Konusu Işıl adında bir ana karakterimiz var ve Işıl psikoloji öğrencisi. Sevgilisi ve arkadaşlarıyla güzel bir hayatı varken bir anda insanlara karşı kendini yabancı hissetmeye başlıyor. İnsanların ona karşı sahte olduğunu düşünmeye falan başladı, başlıyor.
Ee, sonrasında popüler bir uygulama var ve bu uygulamayı indirmeye karar veriyor. Bu uygulamada da şifacılar ve yaralılar var. Şifacılar yaralıları dinliyor, çözüm üretmeye çalışıyor. Yaralılar da işte şifacılarla konuşuyor, dertleri gitsin falan filan tarzında. Ee, Işıl da buraya yaralılar yaralı olarak kayıt oluyor ve burada Oflaz adında bir e, birisiyle tanışıyor. Ve biz olayları okuyoruz. Kitap gerçekten çok iyiydi. Çok çok iyi bir kitaptı. İnsanın böyle bir etrafını, e, arkadaş çevresini bir süzesi, gözden geçiresi falan geliyor. Çünkü gerçekten e, böyle o kadar sorgulatıcı bir kitap ki okuduğunuz zaman bunu anlayacaksınız. Oturuşta bile bitirebilirsiniz ve pulları çok çok büyük. Çok büyük değil de büyük yani normal. Bu şekilde. Eğer Zeynep S'ye hiçbir kitabıyla başlamadıysanız size Kimse Gerçek Değil öneririm. Bence bu kitabıyla başlayın. Ben Solucan serisini fazla sevmiyorum zaten dediğim gibi. Lu'dan bir kitap önermesem gerçekten kendime keserdim. O yüzden Warcross'u öneriyorum. Çünkü şu ana kadar en sevdiğim kitabı Warcross oldu. O kadar güzel bir evreni var ki. Yani şu kitabı okumayan çok fazla şey kaçırıyor. Bunu sonuna kadar söyleyebilirim. Bunu yüz kere de okusam, bin kere de okusam asla sıkılmam. Hideo Tanaka diye bir adam düşünün ve bu adam bir gözlük tasarlıyor. Bu gözlüğü taktığınız anda siz sanal bir aleme geçiş yapıyorsunuz. Yani normal dünya ile sanal alemin birleştirilmiş hali gibi bir şey. Mesela atıyorum o gözlük takılıyken gidip ders çalışırsanız artı puan kazanıyorsunuz. Ya da ne bileyim çiçek suladınız, artı puan kazanıyorsunuz. Bu şekilde sanal alemle gerçek dünyayı birleştirilen bir gözlük. Üstüne Warcross'ta bir oyun tasarlamışlar. Yine bu gözlükle oynanan bir oyun. Yine bu adam tasarlıyor bunu. Bu da yine dünya çapında çok ünlü olan bir şey. Artık insanlar o kadar benimsemişler ki yani hayatlarının bir parçası haline gelmiş. Ana karakterimiz ise Emika Chan. Emika Chan bir ödül avcısı. Ödül avcısı da nedir? Hemen açıklayayım. Sanal alem dünyası o kadar gelişmiş ve o kadar artık hani e, sanal alemde kötü şeyler yapan insanlar ve var ve bu polisler bunlara yetişemediği için ödül avcıları da bu sanal alemde kötü işler yapan insanları yakalıyorlar. Emika Chan bir ödül avcısı dediğim gibi. Kendisi durumu pek de iyi değil. Evinden atılacakken yani bir çözüm arıyor ve çözüm olarak da Warcross Şampiyonası'nın açılışına sızmaya karar veriyor. Kendisi çok iyi bir hacker. Sızıyor ama şöyle ki sızdığı anda milyonlara da kendini ele veriyor. Yani milyonlarca insan onun sızdığını ve kendisini görüyorlar. Ve sonrasında tutuklanacağını düşünüyor. Çünkü yani oyuna sızdı, hackledi yani oyunu. Ama e, Hideo Tanaka'dan ona bir e, teklif geliyor. Bunu kabul edip etmeyeceğini ve e, sonrasında olan olayları okuyoruz. Kesinlikle böyle bir evren, sanal evren, işte fantastik bir evren okumak istiyorsanız kesinlikle bu kitabı size öneririm. Sonuna kadar da arkasındayım bu kitabın. Sanki sponsor oldum kitaba, görüyorsunuz değil mi? Beleş sponsorluk yapıyorum. Kapanışı entrikalı bir şeyle yapalım dedim. Bu yüzden de sizlere Kutup Yıldızı'nı önermeye karar verdim. Yani kitabın sonları o kadar fena yerde bitiyor ki Mehtap Fırat kitapların sonlarını öyle bomba bir yere bırakıyor ki bu benim çok sinirime dokunuyor. Çünkü diğer kitabı beklerken kanser oluyorsunuz. Hani ne olacak artık devamı, devamını okuyalım falan filan.
O kadar olaylar dönüyor ki kitapta, size anlatamam. Neyse konusunda bahsedeyim hemen, ben direkt olaya geçtim. Senem ve Nisa yetimhanede büyümüş iki arkadaşlar, çok yakın, birbirlerini kardeş görecek kadar yakın iki arkadaşlar. Ve bir gün lise son bunlar sanırım. Lise üç müydü? Lise son mu? Hiç hatırlamıyorum. Seneler önce okuduğum için yanlış bir bilgi vermek istemiyorum. Senem'i bir aile evlatlık edinmek istiyor. Böyle varlıklı, iyi bir aile istiyorlar Senem'i. Ama Senem'le Nisa yıllardır küçüklüklerinden, dört yaşlarından beri falan hiçbir şekilde ayrılmamışlar. Ve Senem de diyor ki eğer diyor Nisa'yı da evlatlık alırsanız sizinle gelirim ama yoksa gelmem diyor. Yani ya ikimiz ya hiçbirimiz şeklinde konuşuyor ve aile de diyor ki tamam o zaman diyor, zaten ikisi de büyükler, bir sorun çıkarmazlar, ikisini birden evlatlık edinelim diyorlar ve ikisini birden evlatlık ediniyorlar. Yetimhane hayatından böyle kolej hayatına, işte böyle zengin bir hayata atılıyorlar ve biz bu e, kitap boyunca bunu okuyoruz. Aslında kitapta biraz da zenginliğin hayatımıza ne kattığını ya da bir paranın insanı değiştirip değiştirmediğini, popüler bir ortama girdiğimizde neler olduğunu okuyoruz biraz da. Bu konuda e, iki karakterimizden birisi değişiyor zaten. Arkasında var, bu spoil değil arkadaşlar. Böyle entrikalı bir şey istiyorsanız kesinlikle öneririm. Böyle tam dizi tadında bile diyebilirim bu kitap için sizlere. E, bazı kişiler bu kitabı yavaş buluyor ama ben o zamanlar çok severek okumuştum. İlk elli beş sayfası bana çok sıkıcı gelmişti. Devam kitapları da dediğim gibi var. dördü bile çıkacak. beş kitaplık mıydı? Öyle bir şey olması gerekiyordu bu seriye. Çünkü en sevdiğim kitaplardan bahsettim. Bir dahaki kitap öneri videosunda genel olarak her türden önermeye çalışırım. Bu video öyle oldu. En sevdiğim kitaplar tarzında. Daha en sevdiğim kitaplar vardır büyük ihtimalle ama e, en göze çarpanlarını seçtim bu sefer. İstediğiniz videoları, yorumları yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.